Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oldu. Yok, bir sıkıntı var. Hı. Riski biraz yükseldim. Ses biraz yüksek mi geliyor? Evet. Uf, harika değil mi grafikler? Sonraki vazifeleri bulmak için haritayı kullanın. Gidelim bakalım. Bunu önceden yapmış ama görevi tam yapamamıştık. Gidelim emmi. Gidelim dayı. Nerede? Alınca bir gidelim. Çatır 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 zıplarım. Ben küçük bir anasız babasız bebeğim. Bopudi bopudi. Gölgelendirmeler çok iyi. Bir yüzüme bakayım. Biraz tipsizim ama olsun. Babam ama yakışıklıydı. Belki Allah mesela niye? Adam ezdi bizi, ben hala yaşıyorum. O atın nallarının altında ölmem lazımdı. Karaciğerimi patlatması lazımdı ama neyse.
Selamünaleyküm Rüstem abi.
Aleykümselam evlat. Al bakalım şu odunları.
Zıplayamıyoruz da. Aa, bak elimdeki sopaya bak. Bununla milleti döveceğim. Zıplayamıyorum. Çok kötü oldu bu. Ama odunlar da güzelmiş ha. Kilosunu kaç liraya bırakırsınız? Evet, bir önceki videoda sarımsak reklamı yapmıştım babam için. Tekrar yapıyorum. Videoyu tam izleyemeyenler için küçük 150, orta 200, duble boy 250. Kaç kilo olduğunuzu yazın. Bir de kuru sarımsak çok iyi oluyor. Adresi yorumda verin. Gönderelim veya kargoyla veya elden teslim yaparız. Duble boy 250, ben duble boy tavsiye ediyorum. Çok kazanırsınız demeyin. Babam 253 500 bir şey kazanıyor. Geri kalan zaten sarımsak parası. Sarımsağı alma fiyatı. Vazife tamamlandı.
Evet, bir reklam geldi. Arada kapıyı açıyorum ki kesilmesin. Sonra göz bulmak için haritayı kullanalım. Gidelim bakalım ne edecekmişim. Dah, dah, dah. Tırmanma eğitimi. En sevdiğim kısım, en sevdiğim kısım. En sevdiğim kısım. Bir önceki video pek uzun olmadı. <laughs> 12 dakika oldu. Bu uzun yapacağım. Zıplayıver dayı. Gördünüz mü fizik motorunu? Hadi lan. Allah'ım mesela la. Bu çocuktan tam kapçı olurmuş ha. İyi zıplıyor, baksana şuna. Ama tabii memlekete hayırlı bir evlat oldu. Kapçı olsaydı döverdim ben bunu. Hadi lan. Ah. Ya hak. Yes, çıktık. Zıpla. Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Nice. Ama sürekli yapma yani, ben bunu öğrendim yani şimdi, biliyordum zaten. Hadi oğlum çık hadi. Ne yapacakmışız acaba? Şehre dönen eşkıyaları kafalarını patlatacakmışız, okey. Yok. Kaza mı oldu? Neyse. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar küçük bir işim çıkmıştı da. Neyse. Gelelim. Şimdi bu hıyar herifi değil. Şimdi sessizce kapısını açmam lazım. Daha değil, daha değil. Şimdi. Şimdi. Nasıl ses lan? Ne ses mi olur? Ne ses? Koş. Anan gelmiş boy. Küçücük velete yani. Küçücük veleti zinaya. Çıkamayayım da. Bu hıyar o. Lan. Küçücük velet ama dört farklı yerden kurşun yedik. Reklam mı? Yok. Odun taşıdık.
Zıpladık. Ettik. Geçtik. Karpuz yemişiz. Çocuk oynamışız. Uf, o nasıl zıplama şekli? Adamın beyni yer olmuştur. Kusura bakmayın, arada reklam çıkıyor. Açıp kapamak zorunda oluyorum yoksa yayın kesiliyor. Bir kere 20 dakikalık çektim. Gitti emek. <laughs> 5 yıl sonra bakayım ne bekliyormuş görüyorsun. Herkese mükafat 41 akçe. Huhuhu.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. Üç beş eşkıya bunlara dadanmış. Bakmalı
Dertlerine bir bakalım emmi. 8 tecrübede inzivaya çekileceğim, at binmeyi öğreneceğim. Tabii 8 tecrübede yani 5 görev sonra. Ya çok güzel ortam değil mi ya? Buyurun. Buyurun abi.
Bana bir çare.
Emredersiniz. 3 bıçak hakkımız var. Bıçakları attıktan sonra geri almamız lazım. Bu yerden yok. O bizden. Sokak temiz. Çünkü hepsini bıçakladık. <laughs> Bu yaşta da katil olduk ya. Ne diyeyim? Emmi. Ben daha çocuğum. Oğlum ben daha çocuğum. Bu görevi niye bana veriyorsunuz? Ben daha çocuğum çocuk. O çocuk velete böyle görevler verilir mi ya? Orada 5 yaşındaysak şimdi 10 yaşındayız. Asıl sen gebereceksin. Pantolonun ucube. Bak orada. Karavezir orada, Karavezir. Şimdi sırtını delmezsem bana da Ramazanoğlu Çağdaş demesin.
Bunu da böbreğin diyelim ki yani. Aynı. Aynı lacivertin farklı tonu diyelim biz. Ve ama direkt söylüyorum. Aynı dışkının laciverti. Bu böyle de hiç güzel olmadı. Ah, söylüyorum gitsin direkt ya. Aynı bokun laciverti. Of. Lan kara mahluklar. Emmi çekil emmi. Bak kalbini atmışım. Gördün mü? Ben kırmızı giyiyordum ya Fesih. Ne ara yeşil oldu o? Aslında işte 10 yaşında velediz işte. Ha, babamı kesen şerefsiz. Tövbe tövbe. Yani senin o beynin... Arkadaşlar videoyu silindi zannettim. Küçük bir sinir harbi yaşadım. Neyse ben namaz kılayım en iyisi. Abdest alamıyor mu? Alalım da canımızı tazeleneyim hem de sevap kazanalım. Hadi bakalım. Bakayım bir sonraki görevimiz neymiş? Sonraki vazife. Hadi bakalım. Dellenmeden gidelim. Teyze. Ne yapıyorsun nene? Ne yapıyorsun lan emmiler? Emmi de emmi, memminim emmi. <laughs> Teyze çekil teyze. Şeyinize ben bugün niye ağlamaklıyım ya? Sana teyzem... Ha bu arada benim teyzem bugün doğum yaptı. <laughs> Hayırlı olsunlarınızı alırım. Bebek de tam bana benziyor. Ya uzun boylu. Yani öyle demeyin işte 10 santimlik bir şey işte. Ne oluyor bakalım? Meydanda çatışma varmış uşak. Hadi bakalım gidelim. Bak buradalar görüyorum. Kara vezirleri. Gittim lan. Abo şehit düşmüş bize. Geçmiş olsun. Ama sana değil. Karşıdaki düşmanlarımıza. Nasıl silah kullanacağını biliyorum herhalde.
Topla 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 topla. Emicim bir git. Siz hangi cesaretle geliyorsunuz lan buraya? Vallahi 15 bir dakikada hallettim ucubeleri. Bakın burası ceset kaynıyor. Hadi yürüyün. Zaptiyeler. Ben de ileride zaptiye olacağım. Bu mu? Yok. Asıl sen öleceksin lan Karagümrük limancı. Kimlerden? Necilerden? Ha, burayı savunacağız. Tamam. Ben bu kısmı alıyorum. Beyler siz orayı alın. Zaptiye abiler. Temiz gelen giden yok. Gördüğüm kadarıyla. Ha. İki kere sıkmak gerekiyor. Gerçekçi çünkü yaklaşmıyor. Teşekkür. Bak baba baba baba. Baba ucubeye bak. Kardeşim de şımardı biraz. Siz onun kusuruna bakmayasınız. Siz ona akıllısınız bence. Uh-oh. Tek mermim kaldı ve <laughs> annem biraz espritüel de. Kim ateş ediyor? Of, sırtıma yedim bir tane. La ben niye zıplıyorum? Tuşları karıştırıyorum. Geliyorlar. Bak Zaptiyer niye oraya gittim be? Ben alırdım. Buraya kimse gelmeyecektir. Gelen geberecektir. 10 yaşındaki veledi ve silah kullanıyorum. İşte Osmanlı zamanları. 10 yaşındaki veledi zina bile silah kullanıyor. Zaptiye abi arkadan adam mı soktun? Giren ölür, girmeyen ölür. Geber lan mi? Asıl sen geber lan. Karı gümrükçü. Yürü zaptiye. Zaten eşkıyaları tek ben temizliyorum he. Haraç kesenleri siz oho. Ben bakmam bir kere, burası benim. Gelen var.
Oraya gitmekle gram uğraşamam. Ayağımı bile kıpırdatamam. Bence bitti. Ama hani gel sen hele bir gel. Gel de aklını uçurayım. Daha doğrusu beynini. Geliyor bak geliyor. Bir de laf da dinliyor ha. Güzel eşkıyasın, sevdim seni. Ama öldürmek zorunda, haberin olsun. Öldürmeyeni kızıyorlar. Şu bölümü bitirelim de artık kapatalım. Bence bugünlük bu kadar yeter. Vurdum. Öldürdüm. Ya hadi be, neymiş bu anasını babasına. Sonra dünyanın bütün eşkıyaları bizi bulmuş. İşte her şey buradan. Ben olmadıkça burayı temizleyemiyorlar lan bunlar. Ya zaptiye zaptiye bir adamı mı öldürmeye çalışıyorsunuz ya? Öf. 2 saat uğraştırıyorsunuz beni. Bir de kaçıyor. Korkak. Bak sen. Ah. Arkadaşlar görüşürüz. Çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu intromuz da bitsin hele be. Kızdı yine küçük kurbağa. Küçük kurbağa. Kalk kalk kalk.